Umut etmezsek yaşayamayız. Hayatın her alanında bu böyle. Bu sürecin önünde çok büyük engeller var. E, bu hayli zorlu bir süreç ama umudumuzu yitirmeden buna umut etmek, umut ederek çalışmaktan ve çabalamaktan başka bir çaremiz yok. Çünkü e, anaların ağladığı, e, çocukların babasız kaldığı, e, insan gelişimine sunulabilecek kaynakların savaşa, acıya, kine, nefrete kaynak olduğu bir süreçten geçiyoruz. Umutlu olmak zorundayız. Ama hemen bunun arkasından da bunun son derece karmaşık bir süreç olduğunu, bunun önünde çok büyük engeller olduğunu da burada bu arada belirtmiş olmak isterim. Çok uzun döneme yayılmış, farklı gerekçeleri olan bir meseleden bahsediyoruz. Bir de her sosyal ve siyasal konuda olduğu gibi e, savaşta da barış halinin olmamasında da kârı olan kesimler var. Bu sadece Türkiye'ye özgü bir durum değil. Bildiğiniz gibi toplum dediğimiz karmaşık ortamda e, savaştan, çatışmadan, kırımdan, kıyımdan beslenen kategoriler ve kişiler var. Bu yargı yüklü bir değerlendirme değil. Bir kere bunca yıldır bir savaş ekonomisi oluşmuş durumda, bir savaş kültürü oluşmuş durumda. Bu gündelik hayatın her boyutunda var. Biliyorsunuz e, yaşadığımız şiddet dolu meselelere ilişkin televizyon dizileri bile var. Bu bağlamda e, engeller e, bir kültürel, ekonomik, siyasal, sosyal engeller var. Bir de özellikle içinden geçtiğimiz, özellikle son on yılda siyasal iktidarın içine girdiği baskıcı otoriter dönem itibariyle karşı karşıya olduğumuz engeller var. Özellikle Cumhur İttifakı'nın giderek zayıfladığı, giderek meşruiyetini yitirdiği bir dönemde e, böylesi bir e, barış arayışı, böylesi bir çözüm süreci geliştirildi. Tabii ki bu değerlendirilmeli ve elde edilebilecek en büyük barış yönündeki ilerleme sağlanmalı. Hem temkinli olmak gerekiyor, hem eleştirel olmaktan vazgeçmemek gerekiyor. Barış sürecine hepimizin, herkesin, bütün uluslardan, milliyetlerden, etnik kökenlerden, dinlerden olanların ihtiyacı olmaklığı, barış konusundaki ilerlemelere eleştirel yaklaşımımızın engeli olmamalı. Burada doğru bildiğimizi, doğru gördüğümüzü, dünya deneyimlerinden ve Türkiye'nin işte yaklaşık olarak aşağı yukarı on küsur yıl önce yaşadığı çözüm döneminden geride kalan deneyimden de yararlanmamız gerekiyor. Her açıdan cesur olmak gerekiyor. E, bu cesurluk e, eleştirelliği de içeriyor.